Bugün sizlere E-Devlet üzerinden yapmış olduğunuz seyahat izin başvurunuz ne zaman onaylanır başvuru yaptıktan sonra onu söyleyeceğim. Öncelikle bir başvuru nasıl yapılır ona kısa bir değinelim. Öncelikle E-Devlet'e girebilmeniz için burada her zaman yaptığınız TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından e-başvuru yazarak arama motoru kısmına e-başvuru yazarak oradan e-başvuruya basacaksınız. Ardından size bir form gelecek karşınıza. Onları dolduracaksınız. Nereye gideceksiniz? Kaç kişiyle gideceksiniz? Ona, yani yanınızda kimler olacağı, TC'si falan. Size bir sağlık raporu falan da soruyor. Başvuru yaptıktan sonra onaylanma süresi kaymakamlığa bağlı oluyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kaymakamlık ben 1-2-3 gün içerisinde onaylanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.